Kablosuz yazıcı bağlantısı sorunu nasıl giderilir? Bilgisayarınız H P yazıcınızı Wi-Fi bağlantısı üzerinden algılayamadığında veya yazdırmaya çalışırken bir yazıcı çevrim dışı mesajı görüntülendiğinde kablosuz bağlantı sorunlarını giderme. Not: H P Print and Scan Doctor macOS'ta desteklenmiyor. Ancak tanıla ve düzelt seçeneğini seçerek H P akıllı uygulama üzerinden sorun giderme gerçekleştirilebilir. Bir Windows aygıtınız varsa H P Print and Scan Doctor'ı indirerek başlayın. İndir seçeneğine tıkladıktan sonra yazıcınızın çevrim dışı bir durum gösterip göstermediğini soran bir açılır pencere görünür. H P Print and Scan Doctor'ın iki versiyonu vardır. Özel sorununuza bağlı olarak. Eğer yazıcınız çevrim dışı bir durum gösteriyorsa, yazıcı çevrim dışı sürümünü yüklemek için Evet seçeneğini tıklayın. Yazıcınız çevrim dışı bir durum göstermiyorsa, normal sürümü yüklemek için Hayır'ı seçin. Bilgisayarınızdaki indirme konumundan H P P S D R nokta exe dosyasını çalıştırın. H P Print and Scan Doctor açıldıktan sonra Başla seçeneğine tıklayın ve yazıcınızı seçin. Yazıcınız sunulan listede görüntülenmiyorsa kapatıp yeniden açın. Ürünüm listelenmemiş seçeneğini ve sonra yeniden dene seçeneğini tıklatın. Bir bağlantı sorunu varsa H P Print and Scan Doctor uygulamasındaki talimatları izleyin. Ekranda yazıcı güncellemelerini açmanız istendiğinde Evet seçeneğine tıklayın. Ekran yazıcınızı varsayılan yapmanız istendiğinde Evet seçeneğine tıklayın. Yazdırmayı deneyin. Yazıcı çevrim dışı olmaya devam ederse bir sonraki adıma geçin. Aygıtlarınızı yeniden başlatın, yazıcıyı kapatın, on saniye bekleyin. Sonra da yazıcı güç kablosunu çıkarın. Yazdırmaya çalıştığınız bilgisayarı veya aygıtı kapatın. Kablosuz yönlendiricinizde güç kablosunu çıkarın, on saniye bekledikten sonra yeniden bağlayın. Yazıcı güç kablosunu takın ve ardından yazıcıyı açın. Bilgisayarı açın, sonra da yazıcıyı kablosuz ağınıza bağlayın. Dokunmatik ekran kontrol paneline sahip yazıcılar için kablosuz veya ağ menüsüne gidin, kurulum menüleri, sonra da ağ varsayılanlarını geri yükle veya ağ ayarlarını geri yükle seçeneklerine dokunun.
İstenirse yazıcının sıfırlanmasını onaylayın. Varsayılan ağ ayarları geri yüklendiğinde kablosuz kurulum sihirbazına gidin. Kablosuz ağınızın adına dokunun, ağ parolasını girin ve daha sonra bitti öğesine dokunun. Yalnızca düğmeli yazıcılar için yönlendiricinizdeki W P S düğmesini kullanarak bağlanın. Yönlendiriciniz üzerindeki W P S düğmesine konumlandırın. Yazıcınızda yazıcıyı uyku modundan çıkarmak için iptal düğmesine basın. Güç ışığı yanıp sönünceye kadar kablosuz ve iptal düğmelerine basın ve basılı tutun. Düğmeleri bırakın ve kablosuz ışığı yanıp sönene kadar bekleyin. Yönlendiricide W P S düğmesine beş saniye süreyle basın ve basılı tutun ve W P S bağlantı süreci başlar. Ağ durumunu doğrulamak için bir ağ yapılandırma sayfası yazdırın. Dokunmatik ekranlı veya metin ekranlı yazıcılar için sayfayı kablosuz, ağ ayarları veya kurulum menüsünden yazdırın. Yalnızca düğmeleri olan yazıcılar için kablosuz ve bilgi düğmelerine aynı anda basın veya kablosuz ve siyah kopyalama başlat düğmelerine aynı anda basın. Genel bilgiler altında hazır ağ durumu bağlı olduğunuz anlamına gelir. Durum farklı bir şeyse, sorunu çözmenize yardımcı olmak için yapılandırma sayfasında verilen bilgileri kullanın. Sorun devam ederse ek sorun giderme seçenekleri için şu adrese gidin: H T T P S iki nokta slash slash support nokta h p nokta com slash u s n slash help diagnostics. Dilinizi bulmak için oynatma listeleri sekmesine tıklayın. Resmi H P destek videolarını bulun.